Gaflet uykusundan uyandırsın. Günlerimizin, gecelerimizin, saatlerimizin kıymetini bildirsin. Özellikle önümüzdeki mübarek geceler. Yarınki gece Hayder'de inşallah olacağız. Bir saat kala yine böyle orada iftar sohbeti yapacağız. Canlı zaten. O televizyon şeyde, YouTube'da veriyor. Ondan sonra işte akşam namazını, evvabin namazlarımızı edadan sonra inşallah Bedir ehliyle tevessülat okunacak. Bedir ehlinden bir zat da komşumuz biliyorsunuz Halid ibn Zeyd Ebu Ayyub el-Ensari radıyallahu teala anhül bari Hazretleri. Rabbim şefaatine nail eylesin. Onun da ruhaniyetinin rihabında, civarında manevi ve zahiri. Çünkü onlar zaten şehittirler. Hem Bedir ehlidirler, hem sahabe-i kiramın en fadılıdirler. Diğer Bedir ehlinde ruhaniyetlerinin geldiği ve İsmi Şerif'ten okunduğu yerde hazır bulundukları sabittir. Ve Halid-i Bağdadi Zülcenaheyn Kudsesi Hazretlerimizin Caliyetül Ekdar ve Seyfül Bettar isimli bütün kederleri açan, belaları kaldıran, hastalıklara acil şifa Rabbimizin yaratmasına vesile olan Hizb-i Şerifi, Bedir ehliyle tevessülat ile memzüc ve salavat-ı şerifelerle mezcedilmiş olan Vird-i Şerifini ve Hizb-i Şerifini okuyacağız. Cemaatten katılanlar da radıyallahu teala, radıyallahu teala sahabe-i kirama tarziyede bulunacaklar. Ve dünya neresinden tabi izleyenler bulunursalar amin diyenler, radıyallahu teala diyenler ortak olacaklar. Kaçırmayalım. Yani iftardan sonra başlıyor. Teravihten önce iftarla teravih arasında. Hanım kardeşler zaten ekser camiye çıkmıyorlar camiler. Evlerinde kılmaları daha fazilet. Mekke'de kılmalarından bile daha fazilet. Kabe'de kılmalarından daha fazilet. Evlerinin ücra köşesinde kılmaları biliyorsunuz. İslamiyet kadında tesettüre riayeti eftal tutuyor. Bu itibarla bütün Müslüman kardeşlerimizi hem zaten iftar sohbeti dinlemeye davet ediyorum. Orada biraz Bedir ehlinin faziletlerinden, meziyetlerinden kısaca bahsederiz. Yani iftar etmesi vesairesi, akşam namazı, evvabın falan. Yani saat 8, yarın akşam 8, 20 yani 20, 20, 10 geçe falan en geç başlarız. İnşallah Rahman Bedir ehlini okumaya başlarız. Ona göre tevessülatta amin diyenlerden olalım. Gafillerden, cahillerden, gününü gecesini bilmeyen zavallılardan, biçarelerden olmayalım. Çünkü 17. gece çok mühim. Kur'an-ı Kerim'de ve mâ enzelnâ alâ abdinâ yevmel furkân yevmel tekal cem'an. Furkan günü kulumuza indirdiğimiz ayetler ve meleklere iman ettiyseniz